Genelde kapalı otoparklarda, A V M'nin otoparklarında olan parklardır. E, bu tür parklara mesela sola yanaşacak, sola e, park edecekseniz en sağdan geniş açıyla ilerlemeniz gerekiyor. Sağa doğru eğer park edecekseniz en soldan geniş açıyla e, girebilirsiniz. E, öncelikle düz bir şekilde ilerliyorum. Şu şekilde. Bu araçların arasına gireceksem eğer, girecek olduğum yeri şöyle ortalamam gerekiyor. Ortalama şöyle olur. Şöyle girecek olduğumuz park yeri görünüyor. Onun ortasından bir çizgi alıp tampon ucunu şu şekilde düz yapıyoruz ve olduğumuz yerde tam sol yapıp aracımızı çeviriyoruz. Aracım dönüp düz oluncaya kadar kesinlikle lastikleri düzeltmiyorum. Şu şekilde döndü. Aracım düz oldu. Bakın karşıya düz bakıyor. Lastiklerimi olduğum yerde düzeltiyorum ve freni bırakarak düz bir şekilde ilerliyorum. Ee, önünüzü görmüyorsanız duran aracın dikiz aynalarıyla kendi dikiz aynalarınızı bir karşılıklı getirene kadar ilerliyorsunuz ve e, boşa alıp el freni çektikten sonra parkınızı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Bu en kolay parktır. Hani kafadan e, girilerek yapılan park. E, burada önemli olan dikkat etmeniz gereken geniş açıyla e, bir e, şekilde giriş yapmaktır. Şimdi buradan geri geri çıkacağız. Geri geri giderken arkadaşlar bir tek burada sola döneceksek sağa çeviriyoruz. Sağa döneceksek sola çeviriyoruz. Neden? Şimdi ben e, sağa döneceksem burnum sağa dönecek. O zaman ne oluyor? Otomatik olarak arkanın sola dönmesi gerekiyor. Şimdi sağ tarafımda araç olmadığı için e, olduğum yerde tam sol yapabilirim ama arka tamponum duran aracın arka tamponunu geçti mi geçmedi mi onu kontrol etmem lazım. Böyle bakıyorum, zaten kurtarıyor. Geri vitesime taktım. Yine yarım debriyaj ve ayağım frende. El frenimi indirdim. Bakın sağda araç olmadığı için tam sol yapıyorum. Şu şekilde sol şeride girecek şekilde aracımın dönmesini bekliyorum. Şu şekilde döndüm. Aracım düz oldu. Lastiklerimi düzeltiyorum ve ilerliyorum. Yine aynı şekilde ileride sağ tarafta da bir e, boşluk var. Oraya girelim isterseniz. Yine aynı şekilde e, açıktan alarak ilerliyorum. Girecek olduğum yeri görüyorum. Tam sol yapıyorum. Aracım dönmeye başlıyor. Dönüyor. Dönerken hafif isterseniz toplayabilirsiniz. Fakat eğer çok yavaşsanız araç dönüp düz olduktan sonra yine lastiklerinizi düz yapıp ilerliyorsunuz.
Ve bu şekilde aracımızı park etmiş oluyoruz. Şimdi buradan sola dönelim. Sola döneceğim için ne yapmam gerekiyor? Geri vitese takıp tam sağ yapmam lazım. Boşa alıyorum. Geri vitese taktım. Hemen tam sağ yapınca aracımın burnu bakın sola doğru dönmeye başlıyor. Dönüyor. Aracım düz olana kadar lastiklerimi düzeltmiyorum. Düz oldu. Düzelttim lastiklerimi. Şimdi buraya geri geri girmeyi göstereyim ben size. Lastikleri düzelttim. Düz ilerliyorum. Paralel parka eğer geri geri girecekseniz duran araca doğru yanaşıyorsunuz. Aracın, duran aracın sağ tampon ucunu, aracın sağ tampon ucunu aracımızın arkasıyla eşitliyoruz. Ve olduğunuz yerde tam sağ yapıyorsunuz. Yine aracınız dönüp düz oluncaya kadar lastikleri düzeltmiyoruz. Döndü. Lastiklerim düz oldu. Tekrar lastiklerimi düz yapıp düz içeri giriyorum. Buradan şimdi zaten direkt çıkacağım için sola ileri vitese alıp burnum sola döneceği için tabii ki haliyle sola çevirip ilerliyorum. Bir sonraki dersimizde park olacak. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.